Tamam.
Arabayı sıfırlamak için yapılacak işlemler. Önce arabayı açıyoruz. Daha sonra buradan giriş yapalım. Bu işlemi yaparken herhangi bir kemerin takılı olmaması gerekiyor. Kapıların açık olmaması gerekiyor. Buradan üç çizgiye basıyoruz. Araç menüsüne giriyoruz. En sağa geliyoruz. Sistem bilgileri, daha fazla. Önce D T C'ye basıyoruz. Sıfırlıyoruz. Daha sonra yeniden başlata basıyoruz. Evet diyoruz. Ekranlar gidecek. Ekranlar gittikten sonra yapmamız gereken işlemler var. Evet, bu ekranlar gittikten sonra anahtardan bir kere kapama tuşuna basıyoruz. Sonra bir kere açma tuşuna basıyoruz. Sürücü kapısını açıp kapatıyoruz. Start butonuna basıyoruz. Sarı geldiği zaman düzelmiş demektir. Şimdi ekranları bekliyoruz. Ekranlar geldi. Burada.